Sevgili Peygamberimiz işlediği günahına tövbe eden kişinin günahsız biri gibi olacağını haber vermiştir. Tövbe Allah'tan ümit kesmemektir. Bazı insanların umutsuz düştüğü anlar olabiliyor. Bazen ufacık bir rüya, bazen ise yaptığınız günahlardan dolayı hissettiğiniz bir pişmanlık bile tövbe etmeniz gerektiğini gösteriyor. Allah bazen kullarına tövbe etmeyi nasip eder. Bazı insanlar öyle günahkar olmuştur ki sürekli tövbe etmek istese de asla nasip olmaz. Ölümün ne zaman geleceğini kimse bilemez. O yüzden kalbinde Allah inancı olan insan için tövbe kapısı asla kapanmamaktadır. Aynaya baktığınız bazı anlarda yaptığınız hatalar gözlerinizin önüne geliyor mu? Ya da kalbinizin sızladığı anlar oldu mu? Bu belirtiler belki de sizin yeni bir sayfa açmanızın zamanının geldiğini gösteriyor. Bazen vücut yorgun düşer ve artık kendinizi halsiz hissetmeye başlarsınız. Dünyanın en zengin insanı, en güzel veya en ünlü insanı olsanız bile asla istediğiniz huzura kavuşamazsınız. Bu anlarda ise insanoğlu her zaman bir çıkış yolu aramaya çalışmıştır. Allah'a sığınan insan için huzur da zamanla gelecektir. Günahlarla kirlenen insanoğlunun tek kurtuluş ümidi tövbedir. Günahlardan dolayı tövbe etmek farzdır. Tövbe kulluğun Hazreti Adem'le başlayan bir göstergesidir. Günahkar kimse vakit geçirmeden tövbeye yönelmelidir. Bu hususta Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır. Allah katında makbul tövbe ancak bilmeyerek günah işleyip sonra hemen tövbe edenlerin tövbesidir. İşte Allah bunların tövbelerini kabul buyurur. Allah hakkıyla bilendir. Hüküm ve hikmet sahibidir. Yoksa makbul tövbe, kötülükleri, günahları yapıp yapıp da kendisine ölüm gelip çatınca işte ben şimdi tövbe ettim diyen kimseler ile kafir olarak ölenlerinki değildir. Bunlar için ahirette elem dolu bir azap hazırlamışızdır. İslam alimleri bu ve benzeri ayetlerle hadislerden hareketle tövbenin geçerli olması için gerekli şartları belirlemişlerdir. Buna göre bir tövbenin makbul olabilmesi için işlenen günahı terk etmek, günah işlediğine pişman olmak, günahı bir daha işlememeye azmedip söz vermek, eğer işlenen günah kul haklarıyla ilgili ise bu durumda hak sahibiyle helalleşmek, Allah'tan af dilemek gerekir. Kul hakkından kurtulmak, ihlal edilen hakkı sahibine veya varislerine iade etmekle ya da affını istemekle olur. Tövbe konusunda insanı ihmalci yapan hususlardan biri de tövbesini yeni bir günahla bozacağı yanılgısıdır. Bazıları tövbe ettikten sonra bir daha günah işlemenin çok daha mahzurlu olduğunu zannederler. Bu sebeple de tövbe etmeyi ileri bir tarihe bırakırlar. Bu düşünce İslamiyet'i bilmemekten kaynaklanıyor. Bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz'i günde yetmişten fazla tövbe ettiğini, diğerinde günde yüz defa tövbe ettiğini gördük. Kainatın efendisi günahlardan korunmuş bir kimse olduğu halde günde bu kadar tövbe etmenin gereğine inanıyor. on yedinci hadisin açıklamasında geçtiği üzere Allahu Teala insanın her tövbe edişinde kulum bir günah işledi ve bildi ki günah affeden ve günahından dolayı kendisini hesaba çekecek olan bir Rabbi vardır diye memnun olur. O halde tövbenin bozulması diye bir şey yoktur. Her tövbe bir önceki günahın bağışlanması için yapılır. Günah işlendikçe de tövbe tekrarlanır. Yeni bir günah işlememek, elbette arzu edilen şeydir. Fakat insanın hatalardan kurtulması, melekler gibi günahsız olması mümkün değildir. Şu halde tövbe etmeyi geciktirmemeli, daha sonra yaparım diye düşünmemelidir. Çünkü ölümün bizi ne zaman yakalayacağı belli değildir. Ecelin kollarına düştükten, gerçekleri bütün açıklığıyla gördükten sonra tövbe etmenin faydası yoktur. Bu gerçek Kur'an-ı Kerim'de şöyle dile getirilmektedir. Kişinin tövbesinin kabul olduğunu kesin olarak bilmesi mümkün değildir. Ancak hayatındaki bazı değişikliklerden tövbesinin kabul olduğu hissedebilir. Alimlere acaba kul ettiği zaman tövbenin kabul edilip edilmediğini bilebilir mi diye bir soru sorulmuş. Onlar da şöyle cevap vermişlerdir. Bu konuda kesin bir hüküm yoktur. Fakat bunun alametleri vardır. Bunlar kulun kendi nefsini günahlardan uzak görmesi, kalbinde sevincin azaldığını ve her baktığı yerde Yüce Mevla'nın kudretini hissetmesi, hayır ehline yaklaşıp fasıklardan uzaklaşması, dünya malının azını çok, ahirete yönelik amelin ise çoğunu az görmesi, kalbini devamlı olarak Allahu Teala'nın farz kıldığı şeylerle meşgul etmesi, diline hakim olması, aralıksız bir düşünce hali yaşaması ve daima yaptıklarından pişman olması, tövbenin kabul edildiğinin delilleridir. Kul hakkından kurtulmak, ihlal edilen hakkı sahibine veya varislerine iade etmekle ya da affını istemekle olur. Alimler tövbenin Allah nezdinde kabul edilmesinin nedamet, terk, tekrar işlememe şartlarına bir dördüncüsünü eklemiştir. O da iyi amel işlemek suretiyle geçmişteki hataların telafi edilmesidir. Nefsani arzularına kapılabilen insan için zor bir sınav olan bu noktada tövbe teşebbüsünde öncelik verilmesi gereken şey bir daha yapmamaya kesin karar vermektir. Bununla birlikte günahın tekrar işlenmesi durumunda yine pişmanlık duyup bir daha yapmamaya azmetmek gerekir. Nitekim bir hadiste Allah'tan sürekli bağışlanmasını dileyen kimsenin günahında ısrar etmiş sayılmayacağı ifade edilmiştir. Yüce Rabbimiz günah işleyen ve sonra da günahından pişmanlık duyan hiçbir kuluna kapıyı örtmemiştir. Bunun iki istisnası vardır. Birincisi şu kişinin durumudur. Hayatı boyunca tövbe etmemiştir. Günah aklına gelmemiştir. Böyle bir derdi de yoktur. Son anda koma, sekerat anında ise dünya perdesi kapanıp ahiret perdesi aralandığında ahiretteki halini görür. İşte o anda tövbe etmek ister. Ama bu tövbeye hayattan ümidini kesmiş bir insanın tövbesi sayıldığından reddedilir. Bu elbette ki daha önce hiç tövbesi imanı olmayan, Allah'ı bilmemiş kişi için geçerli olur. Yoksa günahkar bir mümin bile zaten bu hale gelmeden önce mutlaka tövbe etmiştir. İkincisi ise şu kişidir. Kıyamet kopmaktadır. Daha önce iman etmemiş ve tövbe etmek aklına gelmemiş bir kişi bu dehşetli anı görünce iman etmek ister. Bunun imanı da kendisine iade edilir, reddedilir. Gerçek bir mümin küçük bir günah işlediğinde işlemiş olduğu bu günahını başına düşecek bir kaya gibi görür, utanır, sıkılır, pişmanlık duyar, bunun altında ezilir. Münafık kişi ise işlemiş olduğu büyük bir günahı burnunun üzerine konan sivrisinek gibi küçük görür, önemsemez, pişmanlık hissi duymaz. Böyle bir derdi yoktur aslında. Herhalde başka söze ihtiyaç yoktur. Rabbiniz sizi bu kadar seviyor, bizi affetmek için bu kadar bahane yaratıyor. Yeter ki siz bir hamle yapınız, en daraldığınız, en ümitsizliğe kapıldığınız yerde onu yanı başınızda bulacaksınız.
Yüce Allah bir dönem zulüm işlemiş olsalar bile kullarına karşı son derece merhametlidir. Tevbe yoluyla bağışlanma yurduna kavuşsunlar diye mağfiret kapısını onlara açar. Fakat zulüm işlemede ısrar edenleri, inat edenleri açık kapıdan bağışlanma yurduna sığınmayanlara dayanılmaz, şiddetli cezasına çarptırır. Büyük günahların belli başları şunlardır: Allah'a ortak koşmak, adam öldürmek, zina iftirasında bulunmak, zina etmek, İslami cihattan kaçmak, sihir yapmak, yetimin malını yemek, ana babaya karşı gelmek, Mekke'nin hareminde günah işlemek, faiz yemek, hırsızlık yapmak, içki içmek, kumar oynamak. Bir Müslüman hafife almadan kalbinde iman olduğu halde büyük günah işlerse dinden çıkıp kafir olmaz. Ehli sünnet büyük günah işleyen kimsenin kafir olmayacağını, cehennemde ebedi kalmayacağını, tövbe etmeden ölürse dahi Allah dilerse lütuf ve ihsanıyla onu affedeceğini, dilerse adaletiyle cehennemde ona azap edeceğini kabul eder. Yüce Allah şirk dışında bulunan her günahı affedeceğine göre kasten adam öldüreni de dilerse affeder. Kıyamet gününde maktulün katilden hak istemesine gelince kasten adam öldürmek insan haklarına girmektir. İnsan haklarına saldırı sırf tövbe ile kalkmaz. Gasp edilen hakkı geri vermek gerekir. Gasp edilen saldırı ile elden alınan hakların sahiplerine geri verilmeden tövbe ile kalkmayacağı hakkında icma vardır. Şayet gasp edilen hakkı geri vermek mümkün değilse hakkına saldırılmış kişi hakkını ister. Her hak istemenin mutlaka ceza ile sonuçlanması gerekmez. Zira olur ki katilin iyi amelleri bulunur. Bunların tamamı veya bir kısmı maktule verilerek razı edilir. Yahut da Allah dilerse maktule uğramış olduğu zulme karşılık cennette nimetler, yüksek dereceler vererek onu razı eder. Katili de tövbesi ve iyi amelleri sebebiyle affedip cennete sokar.